Kronik böbrek yetmezliği olan her çocuk böbrek nakli için adaydır. Ancak çocuklarda bu süreç son derece dikkatli yönetilmelidir. Böbrek nakli adayı olan hastalarımızın ayrıntılı fizik muayenesi, laboratuvar değerlendirilmesi, kronik böbrek yetmezliğinde semptomatik tedavilerin düzenlenmesi bu süreçte son derece önemli. Bu hastalarımız çoğunlukla hemodiyaliz ya da periton diyaliz hastası olduğu için iyilik halinin sağlanabilmesi açısından hemodiyaliz ve periton diyaliz reçetelerinin tekrar düzenlenmesi son derece önemli. Böbrek nakli planlanan pediatrik hastalarda kronik böbrek yetmezliğinin altında yatan nedenlerin ayrıntılarıyla tespit edilmesi, hastalığın nakil sonrasında tekrar riskinin belirlenmesi, immünolojik risklerin belirlenmesi bu süreçte son derece dikkatli yönetilmelidir. Hastalarımız nakil olduktan sonra böbreğin vücuttan atılmasını engelleyecek ilaçların, enfeksiyon oluşmasını engelleyecek ilaçların son derece düzenli kullanılması çok önemli. Bununla birlikte bu hastalar mutlaka bol su içmesi gereken hastalarımızdır. Hastalarımızın düzenli takip ve tedavisi, tedavilerin düzenli uygulanması, bol su tüketimi ile böbrek nakli olan çocuklarımız son derece sağlıklı bir ömür sürebilmektedirler.